İngiltere bu bölgeyi Birinci Dünya Savaşı sonrası, hatta sonrası değil, sırasında yeniden şekillendirirken, öncesinde yeniden şekillendirmenin adımlarını atarken hangi felsefeye gidiyor?
Evet. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti mağlup oldu. Galip devletler Osmanlı Devleti'nden galibiyet veya savaş şartları olarak neleri talep edecekleri hususunda kendi aramızda bir anlaşalım diye toplanıyorlar.
İngilizler, Fransızlar.
Ve Fransızlar. O toplantıda konuşulan konuşmaları Lord Curzon rapor ediyor. Bu Türkler tarihimizin, yok Paris'ten önce.
Sanremo'daki. Paris'ten.
Evet. Tarihimizin son 500 yılına karabasan gibi çöktüler. Şimdi tarihimizde ilk defa bu hesabı görme fırsatını elde ediyoruz. O halde öyle bir düzenleme, öyle bir hesap yapmalıyız ki hem geçmiş 500 yılın hesabı görülmeli hem de gelecek 500 yıl torunlarımız aynı tehdidi yaşamaması için gerekli düzenlemeleri yapmalıyız.